Ya ben topa kaydım. Ya ben topa kaydım ya. Top top. Hocam topa baktın mı topa? Burası tabii ki No 23 hepiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Önemli, kariyeri daha zevkli hale getirecek yeniliklerle başlıyoruz. Daha doğrusu yapmamız gereken şeyler abi. Geç kalıyoruz bazı şeyler için. Siz de gerçi hatırlatmıyorsunuz diyeceğim ama içinizde bazı hatırlatanlar var. Haksızlık etmeyeyim. Şimdi arkadaşlar önce bazı sıkıntıları düzeltelim. Küçük ince detaylara dikkat edenler için ben de dikkat etmeye çalışıyorum ama heyecanla unutuyorum. Mesela birinci kalecimiz abi niye 21 giyiyor? Bunun 1 giymesi lazım. Ya 1 giyen de bizim ikinci kaleci tükenmiş. <laughs> Sonra Cenk Tosun'a geliyoruz. Cenk Tosun 9 giyiyor. 9 bir forvet numarasıdır ama bir dakika 23'ü giyecek. Kürşat'taymış. Kürşat'a da Kadir deyip duruyorum. Yorumlarda bir iki arkadaş çıldırmış. Abi artık şu adama Kadir deme diye. <laughs> Haklılar gerçekten. Ona da 23'ü veriyoruz. 23 aslında bizim uğurlu rakamımız biliyorsunuz. No 23'ten dolayı ama bu adamın gerçekteki forma numarası da 23 olduğu için mecbur veriyoruz. Bu arada kramponlar da şimdi değişiyor. Herkes beklesin. Ulan düzenleme ekranını açtım direkt Cenk Tosun çıktı zaten. <laughs> Hocam şu kramponları değiştir diye bakıyor. Geliyoruz kardeşim, geliyoruz. Kendimi de yana aldım şöyle görün diye. Bak gri düşünmüyordum. Ama gri de güzel oldu şimdi bak. Yani uydu formaya. Ben aslında şunu düşünüyordum. Bak içinde hem böyle turuncu kırmızı var hem de mavi var. Bizim formaya çok uyumlu. Ya da şu olur diyordum. Fena değil. Puma gerçi. Puma giymesin ya. Nike giysin abi. Gerçi bunun da modeli çok eski ya. Dur biraz daha bakacağız abi. Mesela şu nasıl? Üzerinde panter işareti var Puma'nın. Şu nasıl? Kötü. Şu. Deneye deneye gidelim. Aslında bu güzel de formaya uymadı. Beyaz. Severiz ama beyaz olmaz. Gerçi bizim beyaz formamız da var ya. Arkadaşlar bak hem beyaz formayla uyumlu hem mavi formayla uyumlu. Şunu giyelim mi? Bence güzel oldu ya. Devam. Devam. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi biz bir proje takımıyız ve altyapı takımımız boş. Evet genç oyuncu yok şu an. Hemen almamız lazım. Bizim Theo nerede? Burada. 4-4. Gayet güzel. Gene Türkiye'nin o güzelim topraklarını karış karış gez koçum, tamam mı? Süper Lig'e de bak. 3 ay mı olsun bilmiyorum. 3 ay en azmış ya. Tam 3 ay olsun. Öbür sezonun başında falan büyük ihtimalle gelecektir bu sonuçlar. Tamam güzel. Hepsinden de arıyorum. Tür hiç fark etmez. Buradan bir iki tane daha güzel oyuncu çıkaralım abi. Çünkü efsanelerimiz oluşmaya başladı. Marco Paşa, Şükrü Williams'lar. Başka bir tane daha bulayım. Hadi bir tane daha bulayım. Onu da göstereyim. Bak bulmayayım göstereyim. Abi şuraya geldim. Onu da size göstermiş olayım. Kiraya giden oyuncularımız. Veli Bacak artı 5 artmış ya. Çok güzel. İniyoruz aşağı. Başka kim vardı bizde? Emircan Sakat. Turgut verir misin? 3 artmış. Fena değil. O yeni gitti zaten.
Sami satılmış. Bu da yeni gitti ama 5 artmış abi. Çok güzel. Bir tane daha iniyorum. Mehmet Karahanlı. Artı 4. Abdullah Oyar 7. İşte bunu gösterecektim. Adam 7 artmış ya. Ve 17 yaşında. 2 sene mi kiraladık bilmiyorum ama inşallah 2 senedir. Çünkü ben bir 70'lerde falan kulübe dönsün istiyorum. Sonra satarız. <laughs> Para lazım, para. Şimdi maç eksiğimizle 53 puanla başlıyoruz. Lideri Samsunspor dibimizde. Göztepe ile biraz puan farkını açtık. O konuda rahatız. İlk altıdaki yerimiz hafiften garanti gibi. Hatta hafiften değil, bayağı garanti gibi. Şimdi arkadaşlar ben normalde Ali Dere ile başlayacaktım sol kanatta. Bakın Polat Alemdar var şu anda. Ama Ali Dere'yi ne yaparsam yapayım eksi ikisi gitmiyor abi. Sol kanatta oynatsam, sol orta sahada oynatsam gitmiyor bir türlü. Ben de Polat Alemdar'ı aldım. Polat Alemdar çünkü orada oynadığı zaman artı 1 alıyor. Agah'la da bakalım ilk 11 başladıkları zaman ne olacak? Onun dışında Hüsamettin'i oynatmak istiyorum arkadaşlar. Şu keskinliği de düşük gerçi. 4-4-2'ye döneyim dedim. Çift forvetli bir formasyonu ama bakalım bir şeyleri daha garantiye alalım. Çıkmayı falan en azından playoff'ları garantileyelim. Belki 4-4-2'ye dener, Hüsamettin'le de güzel günlere devam edebiliriz. Abi hala asist lideri herif ya. Böyle bir şey olabilir mi? 2 ay sakattı bu adam. Ayrıca Şükrü Williams da oradan hocam bak artı 4'üm var bana bak. Beni gör diyor. Ama Marco Paşa'ya geçen bölüm bir ısınmışım. Bu çocuk TFF 1. Lig'in Messi'si abi. Ben hep söylüyorum. Bıcır bıcır. Şimdi kimle oynuyoruz? Adanaspor. Bu formalar karışır. Bu sefer yağmur var ama severiz. Yağmurlu havaları, gölgeli havaları. Bu havalar benim havalarım arkadaşlar. Ben yağmur yağan memlekette yaşamalıymışım. Geldim 4 mevsim yaşanan ülkede yaşıyorum. Gerçi bu da güzel de. Ya İngiltere falan bir yakışırdı bana sanki. Severim melankoliyi ya. İklim değişir, Akdeniz olur. Vay Tellidere. Abi işte patch'le oynadığın zaman böyle güzellikler var değil mi? Atmosfere sokuyorsun kendini. Bak ne güzel pankartlar da var abi. Adanaspor 17. Biz 17.ler çok gördük. O hiç küçümsemeyeceğim o yüzden. 10 numara Cenk. Yapıştır Cenk. Tam kalecinin üstüne gitti be. Oğlum kaleci hemen başlatıyor. Üzülmenin sırası değil. Hadi beyler. Bak koşan var. Offside değil mi hocam? Abi Serhat yine oynuyor abi. Yine liderliğe oynuyor. Takımın lideri Serhat. Pazubansız lider. Cenk'in eline çarptı. Penaltı. Geç abi. Geç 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 geç. Alıştık artık penaltılara. Serhat. Ah, Panenka yedim gene. Serhat da Panenkaları ölümüne yiyor ha. <laughs> Devam. Polat arkadaşlarını... Ya ısınmamız mı lazım? Anlamıyorum ki ya. Şuralardan bir adam gibi bir tane Emircan attı. Başka kimse de atamadı. Emirhan yukarıdan oynadı. Tamam. Polat ikili oyun sever, ikili oyun. Marco Paşa kaçtı. Marco Paşa! Marco Paşa! Ben diyorum bu çocuk Messi. Messi olacak. Bu çocuğu Avrupa'nın büyüklerinde göreceğiz beyler bak. Kendi pozisyonunu kendi yaratıyor. Görüyor musunuz? Mükemmel ya. O zaman şöyle gönder.
Şut geldi, Caner misin? Oo güzel, hevesli. Çok güzelsin Sadık. Bir daha gir Sadık. Kale Serhat. Serhat gene. Serhat büyük oynuyor abi. Çok büyük oynuyor. Keşke overall da çok gelişse de Süper Lig'de de kullanabilsek. Serhat çıktın. Bakıyorsun, dikkatlisin. Serhat sende. Serhat sende oğlum. Serhat sendeydi o. Serhat kale boş değil değil mi? <laughs> Alırız alırız, sıkıntı yok. Tam buradan bir cacık olmaz. Penaltı olmazsa tabii. Kafayı vur. Allah. Ha ne oluyor? Hadi artık. Serhat üçüncüyü kurtardı. Serhat maçın farka gitmesini engelliyor ya bildiğin. Ve inanamıyor olanlara doğal olarak. İlk yarı bitti. Vay anasını ya. Denizbank sponsorluğunda. Beyler bir kendimize gelsek mi acaba? Bak oyuncu da değiştirmiyorum. Bu 11'den ben bir şeyler bekliyorum çünkü. Ay! Marco Paşa. Hadi oğlum ya. O topu geçirsen bomboş ya. Yap sert oyna biraz. Serhat dördüncüyü de kurtardı. Evet aldın Serhat. Güzelsin. Nefesimizi tuttuk bir an. Yağmurlu havaları sen de seviyor musun babacığım? Yok vuramıyoruz abi. Gitmiyor. Kaleye gitmiyor o top. Onu da kaçırdık ya. Helal olsun bize. Adam koşmuyor bile ya. Dışarı vurdu. Şuraya bak ya. 17.'ye 1-0 yeniliyorum ya. Yenildim bile. Hoca şimdi bitirir tabii. Bize yok. Bize artı 5 yok. Başkasına var. Serhat hariç herkese inanılmaz bir idman programı koyacağım. Var ya bitireceğim sizi. Bitireceğim beyler. Bitireceğim. Agah 6.7 oğlum. Süleyman Paşa sen ne yapıyorsun? Herhalde yerini Williams'a vermeye çalışıyorsun. Bir sonraki maç yoksun oğlum. Yedeklerden artık soyunursun. Milli takıma giden oyuncum var bizde ya. Aa Cenk Tosun gitti tabii doğal olarak. İkinciliğe düşmüşüz ama abi işe bak. Ya bizim federasyon nasıl takvim yapmış ya? İki maç fazla nedir abi ya? Bir puan gerisinde Samsun alacağız birinciliği. Ya ikinci de çıksam okey, benim için sıkıntı yok. Yani bekle bizi Süper Lig diyorum ben sadece. Şimdi kadrom bu arkadaşlar. Artık herkes... Bir dakika ya. Abi millet kafasına göre yer değiştirmiş. Agah sen sağa geç babacığım. Artı 6 ile oynuyorsun. Bak Polat sen de artı 3 ile oynuyorsun oğlum. Böyle devam. Bak Esen Demir ne yaptım ben bunu? Sağ kanat bek yaptım. Artı 7 oldu. Caner'in artı 1'i vardı. Sol kanat bek yaptım. Artı 2 oldu. Bu arada şunu unuttuk. Bölümün oyuncusu Cenk Tosun seçildi. Nasıl unuturum abi ben bunu? Ve %44 farkla seçildi. Yani burada çıkacak, Çarkıfelek'te çıkacak şey artı 10 vereceğiz. <laughs> Yani yorumlarda gençlere verin. Cenk zaten geliştiği kadar gelişmiş demişsiniz ama yapacak bir şey yok. Anketin kestiği bilek acımaz. Oy, dribbling artı 10.
Abi çok iyi oldu bu. Oğlum bu 10 geliştirme sayesinde Süper Lig'deki forvetimiz bile olabilir. Cenk'in driblingi 72'ymiş. Şöyle dönüyoruz. Tekrar giriyoruz. Bakıyoruz. 82 artı 4. Abi şu anda büyük ihtimalle forvetler arasında TFF'de de belki Süper Lig'de de en iyi dribling yapan oyunculardan biri oldu. Yalnız bir şey diyeceğim. Bak Cenk'i gösteriyor. Marco Paşa seçilseydi ve %40'ın üzerinde seçilseydi fark ve driblingi artı 10 alsaydı Marco Paşa bir sonraki sezon direkt Real Madrid forması giyerdi abi. O dribling kimse de olmazdı çünkü. Keşke öyle bir şey olsa var ya, keşke. Gençler Birliği ile ilk maçımızı bilenler yorumlara yazabilir. Ben hatırlamıyorum şu an ama zaten mottomuz 3 puan. Devam. Bak orada bir oyuncu var, ona doğru atar mı, atmadı. Oy! Emirhan çıkardı oğlum. Penaltı olmadı olmadı diyecektim. Sonunda vura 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 aldılar penaltıyı ya. Abi onlar da biliyor oyunun bug'ını ya. Bu arada Emirhan Aydoğan golü çıkardı ama geldi burada penaltı yaptırdı. Artık da götünü de dönmüş ama. <laughs> Ya artık hadi şunu kurtar Serhat ya. Ya abi ya ters köşe ya Panenka ya. Ulan hiç penaltı kurtaramıyoruz ya. Gençler Birliği basıyor. Sadık ye onu Sadık ya. Abi ekstra paslar geliyor artık. Vurmuyor herifler. Serhat harikasın oğlum ya. Ya bu maçı alacağım artık yeter ya. Yap agah savunmanı, harikasın babacım be. Ama dışarı çıktı. Çok güzel oynuyor Gençler Birliği. Vallahi çok güzel. Abi bunlar var ya. Bunlar beni yiyebilir. Ama bizde de Caner var. Caner harikasın baba. Ya ben topa kaydım. Ya ben topa kaydım ya. Top top. Hocam topa baktın mı topa? Abi ilk kırmızı kartımı gördüm. Topu gördün mü hocam ya? Adama müdahalem yok. Adamın ayağının arasından kayıyorum hocam ya. Serhat bunu kurtar da bir umudumuz olsun lan. Hadi. Şimdi bunlar sola attı. Pardon sağa attı. Gene sağa attı. Anasını satayım ya. Vallahi burada zayıf halka Polat Alemdar. Onu çıkaracağım. Dikmen girecek. Dikmen'le de Aktaş yer değiştirecek. Hayırlısı beyler bayanlar. Hayırlısı. Kırmızı kartlı bir neredeyse 60 dakika oynayacağız. Bir tarihi yazalım şurada beyler hadi. Cenk artık al onu Cenk. Bunlar iyi oynuyor ya. Onu da kestik mi? Kesiyoruz. Abi verecek sandım. Verme sakın. Serhat al onu. Kalk al oğlum. Zıpla. Harika. Emirhan yürü oğlum. Emirhan taktın peşine gidiyorsun. Şöyle 1-1 yapalım. Aa 2-2 ya. Biz 2 yedik. Tamam 2-1. 2-1 dönüyoruz. Beyler dönüyoruz. Kimdir? Kürşat. Kürşat. Kürşat attı. Kadir değil Kürşat. <laughs> Abi yeri geldi mi yapay zeka bize karşı oynuyor 10 kişi mis gibi. Biz de gerekirse oynarız. Hiç kimseden korkumuz, çekincemiz yok. İsterse Galatasaray olsun. Herkes gördü neler yapabildiğimizi. Kestiler.
O kadar da değil. Çok güzel. O topu oraya geçirmek istiyordum zaten. Agah çok hızlısın babacığım. Şükrü Williams. Takır takır top oynarız. Gerekirse oynarız beyler. Şükrü. Bak şansı verdim, iyi değerlendirdin koçum. Koşun güzel, vuruşun temiz. Tamam, Marco Paşa'yla yarışıyorsunuz hala ama iyisin yani, sevdim. Maçı 2-2 yaptık. Dur, daha devamı gelecek. Gençler Birliği devamı gelecek. Çok güzeliz. Caner yine hata çıkıyorsun bu oğlum. Şöyle bir Emirhan'da bir çalımımızı atalım. Önce bir. Offside'dasın Caner. Lan Agah'a attım ben ya. Peki oğlum, peki, peki. O top sana kısmetmiş, harcadın olsun oğlum. Tamam, gene güzel geliyor. 2-2. Yemem onu, yemem onu. Kafa Serhat. Ama penaltı olmasın saçma sapan. Sadık yapma. Abi Serhat kurtarıyor bizi ya. Serhat ya. Ya geçtim adamı, nasıl alıyor benden ya? Yani alabileceğimiz bir maçı kırmızı kartlı olduğumuz için verdik herhalde. Bir puana razıyız. O kadar ilginç ki kırmızı kart gördükten sonra baskılı oynamaya başladık. Şaka gibi ya. İşte bize iman gücü gerekiyor demek ki. Kürşat Sürmeli bir gol bir asist. Cenk Tosun asist, Şükrü Williams gol. AG 6.3. Takımın en kötülerinden biri. Şimdi Dikmen'e gün doğdu. Aktaş çıktı mecbur. Kırmızı kartlı. Oraya bir Arslan diyelim. Tamam, devam. Ulan bir adam gibi tam kadro oynadığımız maç sayısı 3'ü geçmez ya. Polat 7'ye geliyorsun oğlum. Senin yerine de kim geliyor biliyor musun? Tabii ki Emircan Gürlük ya. O da hafif sakat gibi ya. Bir maç mecbur böyle başlayacak. Sonra tekrar ilk 11 yaparız o. Galiba herkes maç kaybediyor. Çünkü biz bak kaç maçtır berabere kalıyoruz, yeniliyoruz falan. Şu an maç eksimiz olmasına rağmen lideriz. Tabii avarajdan dolayı ama. Evet, Babel'i görüyorsunuz beyler bayanlar. Aa, emekli oluyormuş. Hayırlısı olsun. Onu Türkiye topraklarında büyük ihtimalle yardımcı teknik direktör ya da teknik direktör olarak görürüz. Bizde emekli olan yabancılar genelde böyle şeyler yapıyorlar. Valla patlamayı Eyüpspor'a yapmayı düşünüyorum. Arda hocam. İnşallah <laughs> alınmazsın. Devam. Agah. Agah niye solda ya? Tamam lan. Hadi değiştirmeyeceğim bu sefer. Tamam. Agah solda, Polat sağdasın. Bir de böyle deneyelim ulan. Kafanıza göre geçiyorsunuz. Bir bildiğiniz var herhalde diye düşüneceğim artık. Tamam. Uf, mükemmel oynadılar. Mükemmel. Arda hocam çalıştırıyor. İyi bir çalıştırıyor Arda hocam. Şut geldi. Serhat kurtardı. Ryan Babel değil mi o? Değilmiş. Faul yapın. İyi top saklıyorlar çünkü.
Şu an sinirlendim ama. Ciddi sinirlendim. Başka bir şey izleyeceksin Eyüp. Haberin olsun. Kendi sahanda rezil olmaya hazır mısın Eyüp? Peki. Peki. Mircan Güllü'yü de almadım. Hay kafama tüküreyim ya. Aga olaya gel ya. Tamam, Eyüpspor yukarılarda bir takımmış. Onlara yenilmemiz normal. Ama şu var. Ya dördüncülüğe falan abi. Beşinci ile aramızdaki puan farkı 4 ya. Oğlum biz nasıl buraya geldik ya? Allah Allah. Marco Paşa'nın olmadığı maçlarda bir uğursuzluk varmış gibi geldi. Marco Paşa ilk 11'e aldım. Emircan Gürlü'ye bir bakalım. Bu yara bandı geçmiş mi? Vallahi geçmiş. Emircan gel abi ya. Şu Polat'tan kurtar bizi ya. Son maça öyle iftit oldum ki bu bölüm, yani normalde ben 4 maç yapıyorum biliyorsunuz. Kazanana kadar oynayacağım abi. Bir maç kazanıp öyle kapatacağım bölümü ya. Yeter. İzmir derbisindeyiz. Konuk Altay. Haydi beyler. Artık güzel bir galibiyet istiyorum. Hemen şöyle klasik oynadık. Sağa. Evet. Çok güzel oynuyoruz ya. Hala güzel oynuyoruz ya. Vurdurmadık, harika. Hocam unutursun belki sarıyı, ne dersin? Marco Paşa kaptırıp alıyorsun oğlum. Cenk yürü. Cenk yürü. Cenk at bunu oğlum ya. Ya dribling yerine bitiriciliğine verseydik keşke ya. Ya gol atsaydık bu arada hoca unutabilirdi kırmızı kartı, sarı kartı. Oha ya! Alan herkes Barcelona olmuş anasını satayım. Bak gene sinirlendirdiler beni ya. Aga en mükemmel pası verin, tamam mı ya? En mükemmel pası verin anasını satayım ya. Abi yani resmen ağzımıza vura vura yeniyorlar ya. Çok güzel pas. Cenk, ha Emircan'mış. Emircan sağlara döndün mü oğlum? Döndün. Şu Altay'a karşı bir sevinelim bakalım. İrfan Can Kahveci diyorsun. <laughs> Orada güzel pastı. Geliyorum ulan.
Agah şaşmaz. Agah şu neymiş oğlum? Sen şöyle bir sevinmeni yap bakalım. Sen gene samba yapıyorsun. İlk bölümlerde olduğu gibi. Agah sonunda gol attı ya. Hem de önemli bir maçta. Cenk'in güzel pası. Agah'ın güzel kontrolü, güzel vuruş. Tamam, öyle harika bir gol değil ama gol işte. Hocam Marco'ya kayıyorlar. Sakatlanmadı. Marco gitme oğlum ya. Kırmızı ver bari hocam. Adam sakatlandıysa da. Sarı. Sakatlanmış mı? Bakıyoruz. Yok abi, oh be. Şunu da yaptık. Abi gitse ağları delecek. İnanamıyorum ya. Bak hoca da inanamıyor. Çok güzel defans. Hadi abi canla başla. Çok güzel pas. Marco Paşa'dan Cenk Tosun. Kapattığı köşe. Biz de bunu yaptırdın Altay. Biz de bunu yaptırdın. Cenk ne yapıyorsun? Git sevin oğlum. Ne yapıyoruz? Altınordu taraftarına armağan olsun diyor. Cenk'i bak tutamıyorlar Cenk'i. Altınordu taraftarına diyor. Altay bunu bana yaptırdın ya. Bu arada pas Marco Paşa. Şükrü'yü alacaktım. Bak demek ki bizim de bildiğimiz bir şeyler var. Bu çocuk bir şey yapacak dedim, yaptı. Hayır. Hayır Serhat, al onu. Harikasın Serhat. Offside olmasın ne olur. Offside yok. Ah varmış ya. Hocam çok geç çalıyorsunuz ya. Marco sağlam koşuyor. Bu arada çocuk yoruldu ya. Yani görevini de yaptı. Sen gir abi şuraya. Agah'ı da biraz dinlendirsem mi ya? Dinlendirmeyeyim hadi. Agah oynasın. Agah maraba ya. Teknik direktörün oğlu olmak kolay değil. 2-0'dan 3-2 ya. Ya resmen kaliteyi ortaya koydurmamı istiyorlar. Aa! Maçın adamı oldu oğlum ilk defa. Aferin babacığım. En yüksek reytingini de aldın. Süpersin ya. Cenk'ten de bir gol bir asist. Emirhan Aydoğan'dan da bir asist. Emircan Gürlük'ten bir gol. Süleyman Paşa bir asist. Abi 10 numara ya. Bu arada bakacağım bakacağım unutuyorum arkadaşlar. Süper Lig'in durumuna bir bakalım. Galatasaray götürüyor. Beşiktaş takip ediyor. Trabzon hafif kopmuş. Fenerbahçe de öyle. Alanya iyice kopuk. Tamam, Avrupa'ya gidiyor Alanya gibi gözüküyor. Çünkü Başakşehir'le arasındaki puan farkı 7 Alanya'nın. 5.'nin 6.'nın. Bakalım kimler düşecek? Gaziantep, İstanbul, Ümraniye. Ümraniye'yi biz nerelere getirdik bak. Şimdi nerelerde? Bu arada arkadaşlar aylık oyuncu izleme raporumuz da geldi. İlk rapor bu da. Daha bir sürü oyuncu eklenecektir buna. Samet Yılmaz. Şu an sol bek gibi görünüyor. Potansiyeli 69. Peki overall'da 54'müş. Aslında iyi bir yedek olur şu an için. Ömer Kaya hücum bölgesinde oynuyor. Potansiyeli 74 ama bunlar değişebilir dediğim gibi.
Oo, Hakan Çetin kaleci. Potansiyeli 77. Bu bir 85'lere 80'lere falan çıksa alırız aslında. Sefa Yılmaz potansiyeli 55. Bu da 15 yaşında gerçi. Bunun için her şey çok daha farklı olabilir gelecek. Ama dediğim gibi oyuncular eklenecek. Burayı takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi takvime baktığımda 3 maç burada var. 3 maç da burada var. Sonra da yok. Lig bitiyor. Playoff'lara kalmazsak birinci ya da ikinci olarak çıkacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümü son bölümü yapabilirim. Hani 5-6 maç oynarız. Bitiririz öyle. Şu an ikinciyiz. Maç eksiğimiz var. Liderden 1 puan gerideyiz. İkinci çıkarız gibi geliyor. Çünkü Çaykur'la da puan farkımız var biraz. Maç eksiğimiz de var. Bu da bir avantaj. Ondan sonra bakalım en sonda kim varmış onu da merak ettim. Malatya, Adana, Tuzla. Ulan şu Adana'ya ben nasıl puan verdim ya? Vay arkadaş. Geliyoruz şöyle bir. Şükrü Williams 11 gol 6 asist. Hüsamettin. Hüsamettin 13-14 asisti vardı. Bir daha mı asist yaptı girip ya? Caner Erkin 7 gol. Ben asist bekliyorum sol bek sağ bekten ama Caner gol atmış peki. Süleyman Paşa 4 gol 1 asist. Kaç maç? 16 maç. Aslında düşük. Bakalım şey kaç maç oynamış? 27 maç oynamış. Şimdi aynı şansı Marco Paşa'ya da verseydik Şükrü kadar yapar mıydı? Bence yapardı. Bakalım gol kralında değişiklik var mı? Gençler Birliği'nden Başyiğit, Saponjic ikinciliğe düşmüş. Bizden tabii abi 15.liğe düşmüş Şükrü Williams. Yapacak bir şey yok ama Hüsamettin kaç haftadır, aydır. Abi ne kadar asist yapmışsın sen oğlum ya. <laughs> Neyse AG 3. Saponjic'e bak, hem golde hem asistte ikinci. Hayvanın çocuğu alınabilirmiş aslında ama yabancı alamıyoruz tabii. Burada da Serhat 7 maçta gol yemeyerek 6. Şimdi bir sonraki maçı Erzurum'la yapacağız ama güzel bir şey var. Sol kanada bakın, Turgut verir misin? Bizim Erzurum'daki kiralık oyuncumuz bize karşı oynayacak. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Bu arada bölümün oyuncusu anketinde oy kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Oradakilere artı 5'ler artı 10'lar verelim. Kariyer daha da güzelleşsin. Bir sonraki bölüm dediğim gibi son bölüm olacak. Ve en önemlisi benden like'larınızı, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. See you.